No, I can't, I can't, can't, can't. Konuşamıyorum, konuşamıyorum, konuşamıyorum. Öyle olmaz tabii. Çünkü bu masaya geçtiğinizde işler değişir. Ortamlarda İngilizce biliyorum derken profesyonel hayatta menajerinizle işleri discuss edemez, kollarda mikrofonu sessize almak zorunda kalırsınız. Halbuki Konuşarak Öğren'de İngilizce dersleri sohbet havasında değil, bir öğrenme ortamında gerçekleşir. Çünkü ders, derste öğrenilir. Her kişinin eğitim seviyesine göre bir ders materyali hazırlanır ve kişiye özel bir program takip edilir. Yani tamamıyla size özel. Bütün eğitmenler Konuşarak Öğren'in çalışanı olup belirli sınavları geçerek eğitmen olmuşlardır. Yani onlar sizin gelişiminizi kontrol ederken biz de eğitmenlerimizin performanslarını takip ederiz. Her ders sonrası eğitmen sizin performansınızı değerlendirir. Böylece öğrenciler yaptıkları hataları çok kısa sürede öğrenerek bir daha aynı hataları yapmamaya başlar. Çünkü hatasız kul olmaz. Yani there is no mistakes without human. Değil mi? Doğru herhalde. Eğitim danışmanı sürekli olarak sizin gelişiminizi takip eder. Her ay gerçekleşen sınavlarla aylık olarak gelişme öğrencilerinize raporlanır. Böylece öğrenciler, yani sizler hangi noktadan başlayıp hangi noktaya geldiğinizi görebilirsiniz. Evde kalıyor olabiliriz ama unutmayın, Konuşarak Öğren sizi A noktasından B noktasına götürür. Yani A to B. Size özel eğitim programının, size özel öğretmenin olduğu, kendi seçeceğiniz saatte, kendi seçeceğiniz kişiyle konuştuğunuz Konuşarak Öğren, online İngilizce öğrenme alanında bir dil akademisi. Coca-Cola'dan Mercedes'e, Turkcell'den Vodafone'a, Türkiye ve dünyada bugüne kadar elli binin üzerinde kişiyi konuşturdu. Sizi de konuşturur.